Merhaba değerli izleyicilerimiz, hoş geldiniz yeni bölüme. Bugün annem katılmayacak. Sizlere bu videoyu yalnız paylaşacağım. Evet efendim, bu videoda kuzenlerim, yani anne tarafı olmuş oluyor. Onları sizlerle paylaşacağız birazdan. Evet ve konu yeni nesil olarak ait özel ve değerleri görüntüleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Geçmişten bugüne aktarılan değerlerimizi ve geleceği taşıyacak olan kuzenlerimizi simgeliyor. Yani yeni nesil olarak kendi şahsımda resimlerde olacağım, yer alacağım. Video başlangıcında değerli, rahmetli, sevgili annemin annesi, rahmetli anneannem, Selver anneannem yer alacak. Yani göreceğiniz olan resimde büyük torunlarını görmüş oldu. Yani ablamın çocuklarını ve rahmetli teyzemin torunlarını yer alıyor. Onlar da resimde mevcut olacaktır. Ve ayrıyetten size Bulgaristan'da nüfus oranını, kaç Türk bugüne kadar yaşadığını bilgisel olarak 2021 senesine ait olan istatistiği sizlerle paylaşacağım kısaca. Evet efendim. Yani 21 senesine ait olan bir istatistik. Şöyle başlayalım. Gerçekten Plevne'de az Türk yaşamış oluyor. %2.4, Lofça'da %2.4, Fülbe %6,2 nokta demişim, pardon, özür dilerim. Eski Zara yani %4,1. Evet, şimdi aşağıya inmiş oldum. Tekrar Kuzey Bulgaristan'a gidelim. Şöyle Tırnova, yani Velika Tırnova 5,5 ve Rusçuk %12,3. Evet, Eski Cuma Bulgar isminden Targoveşte. Evet, %35,3. Razgrad 47,7, Silistre 35,1, Şumlu yani 29,2, Varna 5,9, Dobriç 12,5, Burgaz 12,4. Yani duymuş olduğunuz ve kendiniz de tabii ki araştırabilirsiniz. Yani gerçekten Plevne'de az Türk yaşamış oluyor. Onun da nedeni göçlerle alakalı olması gerekiyor. Orada az Türk bulunmuş oluyor. Yani karşılaşmak istersek Sofya'da 0.1, yani çok az. Yani gerçekten Kırcaali 58.9 olarak en fazla Türk bulunduğu Bulgaristan'da şehir olarak görünüyor. Evet değerli izleyicilerimiz, yani oran olarak gerçekten Plevne az görünmüş oluyor ama dediğim gibi değerlerimizi, dini bayramlarımızı ve yeni nesillere bunları taşımak, aktarmak tabii güzel bir şey. Umarız bizler gibi, yani bizim ailede, bizim büyüklerimizde gördüğümüz genelekleri, tüm değerlerimizi devam sürdürmeye çalışıyoruz ve öyle kalmasına tabii ki diliyoruz. Evet, yani değerleri geleceği taşımak amaçlı. Evet, kuzenlerim ve ben kendi şahsım olarak. Evet değerli izleyicilerimiz, aslında ben kendi şahsımı sizlere tanıtmamıştım. Fırsat olmadı. Annemin hayatını, yani Bulgaristan'da olan göç vesaire, büyüklerimizi anlatmaya çalıştık. En başlangıcımızda, videoların, vlogda hiç fırsat olmadı. Ben kendimi kısaca tanıtayım. En sonunda videoda zaten beni görmüş olacağınız. Ben avukat yardımcısıyım, yani asistan daha doğrusu. Bir çocuk annesiyim, evliyim. Evet, yani bu kadar diyelim. Videoyu keyif almanızı dilerim birazdan. İyi seyirler dilerim. Yeni bölümde görüşmek dileğiyle. Evet değerli izleyicilerimiz, o zaman iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın diyoruz. Yeni nesiller olarak kendinize iyi bakın. Yeni bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.